Gelebilir miyim Zeynep'ciğim?
Annem gönderdi seni herhalde.
Hayır. Yani belki biraz.
O zaman konuşmak istemediğimi de söylersin.
Tabii söylerim. Ama ben konuşmak istiyorum. Zeynep'ciğim, benim çocuğum yok biliyorsun. O yüzden Demet'in ne düşündüğünü hiçbir zaman bilemeyeceğim. Neden böyle bir şey yaptığını, neden gidip Kerem'le konuştuğunu bilemem. Belki bir anlık bir şeydi. Belki de seni korumak içindi.
Kimden? Kerem'den mi?
Bilmiyorum. Sen de bilemezsin. Zeynep'ciğim bak. İkimiz de Demet'in ne hissettiğini bilemeyiz. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Anne olduğunda dünyanın merkezi değişir. O çocuk gelir, o merkeze oturur. Ondan sonra her şey onun çevresine dönmeye başlar. Anne olmadan bunu bilemezsin. <laughs> Yani öyle söylüyorlar. Ne olursun kızma annene. Sadece seni çok sevdiğini ve asla senin üzülmeni istemeyeceğini bil yeter.
Sen bu mektubu okuduğunda demem lazım ama devir teknoloji devri olduğu için sen bu videoyu izlediğinde ben çok, yani çok uzaklarda olacağım. Sen de bana çok ama çok kızgın olacaksın. Yani yaşadıklarımızdan sonra seni yalnız bıraktığım için kızacaksın. Ama sonra neden gittiğimi öğrenince tamam kaçtı diyeceksin. Bıraktı ve kaçtı. Ama bu kaçmak değil. Neden? Çünkü Kerem Sayer asla hiçbir şeyden kaçmaz biliyorsun. Bak, ben sana yeni bir hayat vermek istedim.
Ama ben olsam da olmasam da senin mutlu olmaya hakkın var. Gerçeği bilmeye hakkın var. Ben çekilmezsem, seni yalnız bırakmazsam o zaman siz hiç yakınlaşamayacaksınız. Ve ben hep aranızda bir kara kedi gibi duracağım. O yüzden bana kızma. Bana lütfen kızma. Benden nefret etme. Çünkü bil ki bir gün gelecek ve bunu neden yaptığımı anlayacaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.